Merhabalar, konuyu biliyorsun. Like at, abone ol, bildirimleri aç, ne yapıyorsan yap. Bekliyorum. Bir girene kadar ya. Telefondan falan 7-6 saniye ne alacak? Bilgisayardan 2-3 saniye. O da değerliyse yok artık. Neyse. Ice Scream'i hard modda bitireceğim. Ice Scream next chapter mı? Yeni gelmiş. Hard. Yeah. Skip ettim ya. Darker yapmayacağım. Darker'ı bir sonraki modda yapabilirim. Bu arada ciddiyim ki normalde de bitirdim. Easy'de de bitirdim. Ghost'ta da bitirdim. Hatırlamıyor olabilirim. Haydi, etraf otomatik mi oldu? Nasıl yani? Şimdi bu Ice Scream 5 mi? Şimdi robot nerede? Çok alışkın bir oyuncu olduğum için ya ben Şşt, yukarıda biri var mı? Hayır. Niye yukarıdasın? Şimdi parça arıyorum. Evet. Parça lazım. Parça parça parça. Parçık lazım. Evet, bunu 5 dolardan başlatıyorum arkadaşlar. Gel lan buraya. Ağla. Ağla oğlum. Koş koş koş. Mük gözüküyor ha. Rod gelecek şimdi. <clears throat> Ya bunu da bitiremezsem vallahi ben yokum. Ice Scream 1'den başlayacağım. Oğlum aslında hiç gözükmez mi? Nasıl gözüküyor lan? İnsan ya bir dursan ya, ayarlara gireceğiz. No. No. Sen niye büyütüyorsun? Hadi Rodcu, hadi, hadi. Bizi 2 saat bekletme. Burada video istiyorlar. Ben seni yapabilir miyim? Wow. Wow. La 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 la. Yeter lan. Şu çubuğu soksam belki açarım. Bu var, bu var, bu var, bu var. Yani.
Niye hayvan gibi yapıyorsun bize? Neredesin lan? Rod canım, ne haber? Şimdi arkamda jumpscare yapmış. Allah'ım, ben korkuyorum. Korkan çocuğum var. İyi, zaten eğlenmiyorum şimdi. Mini Rod'cum, ne işin var senin orada? Gelme lan sen de. Ah, bir gelmiş bile. Yahu önündeyim. Deli. Ay yazık, yavrumun gözleri kör olmuş benim. Hadi canım geç. Ananı ya. Sesi de duyuyorsan. Oğlum korkuyorum lan. Tek canımız var. Tek canımız var. Tek canımız var. Ha bu olur. Ha bu olur. Ha. Atıyorum oğlum. Buraya gelirsen senin ağzını burnunu kırarım. Yok olsun. Sonra Rod babana gidersin ki baba. Üstteki deli manyak ne? Burada da <laughs> Dans Party Ghost var. Benim bir taktiğim var. Şurada. Lütfen yakalanmamak için. Lan işe yaramıyor. Heh. Heh, buradan kimse yakalayamaz beni. Ben bir halledeyim de bir işi. Ne yapsam? Ne yapıyordu ya? Unuttum. Hint menü. Trick road mod what what chat talk items items. Ben bir şu silah. Ben şunları bulup geliyorum. Bir saniye. Şok olacaksın. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapacağım lan bunu? Yazık. Rod'cum gelebilirsin canım.
Ay çok korktum. Ben bir kadın ya. Micro. Abo çok hızlı ama adam ya bir anda hile açtığını zannettim o diyor. Koşma lan. Yakalayacak mı beni sen? Sen beni yakalayacaksın. Yazık kafana kardeşim. Kardeşim yazık kafana. Ya sen beni yakalayacaksın da. Aa buradayım. Aa buradayım. Aa buradayım. Aa buradayım. Ne yapacağım? Ortadayım. Şurada. Şurada. Ay yazık kafana ya. Kanka mük şarkı. Ben Sullivan. Çıkart maskeni. Ben Sullivan bu arada seslendirdim normal. Bir saniye. Hadi canım gel. Gel. Ben burada ne gördüm bacım? Doberman. Gel bile bil bil. Ay yazık. Ay ben buradaymışım. Ay ben buradaymışım. Anan. Ay ben ortadaymışım. Kanka yazık kafana. Bombam olsaydı seni geberteceğim. Ya hadi kardeşim ya. Şuradan şuraya mı uzanamıyor? Oyun yapımcıları size bir şey diyeceğim. Yazık kafanıza. Bu arada ben bağırarak konuşmam lazım çünkü bir evdekilerin sesi gelebilir. Ananı. İki. Şey, ses gelmiyor ses. Dostum sana iş öğretiyorum. Ne yapacağım bir de ben ya? Ha buradayım. Ay kasma ya. Ay çok zorlusun. Aman Allah'ım. Ya canım. Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bu kafasız sayesinde. Ya beni yakaladı kurtul ya. Ya yapacağım bu sabahtan beri. Buradan uğraşacağım geleceğim ya. Bir de artisti yap.
Kardeşim, yazık kafana. Yazık kafana, yazık kafana. Evet, videonun sonuna geldik. Like at, abone ol, bildirimleri aç. Ne yapıyorsan yap. Bıktık ya. Özellikle abone ol beleş. Nerede beleş oraya yerleş demişler. Hadi yapacağım. Hadi. Bu arada Instagram ve Discord hesabım açıldı. Bilmeyen varsa şu an Instagram'ıma giriyorum. Kesinlikle bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur bir kapar mısın sen? Bizimkilerin sesi geldi. Yürüm, evet. Hesap böyle. Ha, adımı da göstereyim hemen. Al. Bu. Gizli ajan 777444111 ve Discord'a da girelim. Discord zaten bilgisayardan yapıyorum ama şimdi işlemlerimi falan halletmek için telefondan da indirdim. Evet. Dün <laughs> arkadaşları davet et kaldı, onun dışında hiçbir şey kalmadı. Yarın falan şunların videosu gelebilir. Ice Scream 3 ile FIFA'nın. Bay bay. Like.